Didim'den herkese merhabalar. Eren İnşaat'tan Gülser ben. Bugün sizler için yeni bir villa daha incelemeye geldik efendim. Villamız 5+1 bitişik nizam ancak tam müstakili aratmayacak nezihlikte. Çünkü kendine ait garajı, kendine ait havuzu ve güzel de bir bahçe alanı var efendim. Girişler tamamen birbirinden ayrı olduğu için bence tam müstakili aratmayacak güzellikte. Şu an son derece güzel bir rüzgar var. Sesimi size iyi aktaramayacağımı düşünerek bahçeyi gezdikten sonra detaylı bilgiyi vermek üzere sizleri girişte bekliyorum efendim. Buyurun. Evet efendim, şimdi villamızın girişindeyiz. Kapı tercihinden yana da baktığım zaman koyu tonlarda güzel bir kapı tercih edildiğini görüyorum. Bizi zemin döşemelerinde koyu renkte granit seramiklerin tercih edildiği kullanışlı mini bir koridor alanı karşılıyor. Hemen soluma sizler burada güzel bir vestiyer tasarlayabilir veya konumlandırabilirsiniz. Alan oldukça müsait. Girişimizde 4 kapımız var. Alt katta bir yatak odamız, banyo lavabomuz ve salon mutfağımız. Şimdi dilerseniz salonumuzla başlayalım. Salonumuz yaklaşık olarak 30-35 metrekare arasındadır diye tahmin ediyorum. Net bir bilgim yok ama oldukça geniş efendim. Zemin döşemelerinde de koyu renkte granit seramikler burada da girişte olduğu gibi tercih edilmiş. Baktığımda da kat kalorifer altyapımızın hazır olduğunu, keza aynı şekilde klima altyapımızın da hazır olduğunu görüyorum. Tercih edilen büyük camlar aydınlığı son derece desteklediği gibi hemen sağımızda villamızın havuzuna bakan güney cephesiyle de oldukça ferah efendim. Buyurun inceleyelim. Evet efendim, salonumuz bu şekildeydi. Şimdi Didim'de mimari yapıların içinde villalarımızda aranan en güzel özelliklerden veya en fazla özelliklerden biri olan giriş kattaki yatak odamızı inceleyelim dilerseniz. Gerçekten Didim'de daha evvel de söylemiş olduğum gibi giriş katında yatak odası bulmamız son derece nadir seçenekler arasında efendim. 11 metrekarelik odamız bence son derece kullanışlı. Buyurun inceleyelim.
Yatak odamızın yanı sıra sadece lavabo değil, güzel de bir banyo tuvaleti de düşünülmüş. Evet, bu katta son mutfağımızı inceleyecek olursak yaklaşık olarak 20 metrekarelik country mutfağın tercih edildiği beyaz tonlarda yine havuz ve veranda cephesine bakan, gördüğünüz gibi de son derece aydınlık, kullanışlı, güzel bir mutfak sizler için hazırlanılmış efendim. Tezgahın koyu tonda tercih edilmesi bence güzel olmuş. Ankastre yerlerimiz de hazır. Hemen detaylara baktıktan sonra üst kattaki yatak odalarımıza devam edelim. Evet efendim, şimdi villamızın birinci katındayım. Villamızın toplam 5 yatak odası vardı. İlkini giriş katında inceledik. Bu katta da 3 büyük geniş yatak odamız var. Bu villada en çok beğendiğin özellik nedir diye sorarsanız bence odalarının çok çok geniş olması. Yine söylediğim gibi Didim mimari yapısına göre konuşuyorum. Şimdi birisi 20-22 metrekare ama birisi ise 25 metrekare olmak üzere iki yatak odası ve ortak alandaki banyomuzu inceledikten sonra üçüncü ebeveyn yatak odamızı buyurun birlikte detaylarıyla inceleyelim. Söylemiş olduğum gibi son derece metrekare olarak çok geniş ve kullanışlı iki yatak odası inceledik. Şimdi benim en beğendiğim bu villada yaklaşık 30 metrekarelik bu güzel ebeveyn yatak odamızı inceleyecek olursak burada da zemin döşemelerinde laminat parkeler tercih edilmiş.
Yatak odanızı çok güzel konumlandırabilirsiniz. Son derece gönül rahatlığıyla dilediğiniz mobilyaları tercih edip çok rahat söylemiş olduğum gibi alan müsait olduğu için yerleşim yapabilirsiniz. Cephe olarak oldukça aydınlık. Panjurlarımız açıldığında sizler de göreceksiniz. Güzel de bir balkonu var. Yanı sıra sizler için de düşünülmüş güzel de bir banyosu var. Banyoda kullanılan Hilton mobilyalar ve duşluklar tamamıyla birbirleriyle uyumlu olduğu gibi son derece şık olmuş. Evet efendim, şimdi de teras katındayım. Son 5. yatak odamızı inceleyeceğiz. Ama gördüğünüz gibi bu katta, buyurun inceleyelim. Sizler için terasın yanına hemen konumlandırılan geniş koridor alanını değerlendirmiş müteahhitimiz. Terasa yakın olduğu için söylemiş olduğum gibi güzel bir mutfak düşünmüş. Bence de çok mantıklı olmuş. Bu kattaki banyomuzun odanın içinde değil, koridor alanının hemen yanında düşünülmesi de yine terasın kullanımı açısından bence son derece iyi olmuş efendim. Buyurun tüm detayları birlikte inceleyelim. Evet efendim, bugün sizlerle birlikte toplamda 5 yatak odalı, birisi de ebeveyn olmak üzere odaları oldukça geniş metrekarelerde ayrı mutfaklı, bitişik nizam güzel bir villa inceledik. Villamızın özelliklerinden son olarak kısaca bahsedecek olursam bitişik nizam demiştik ancak girişleri ve havuz alanı, garaj alanı ayrı olduğu için tamamen müstakil tadında güzel bir villaydı. Kat kalorifer altyapısının hazır otomatik panjurlarıyla ve görmüş olduğunuz gibi güzel birçok detaylı da son derece kullanışlı bir villa efendim. Lokasyon olarak da yaz kış oturuma müsait.
Ulaşım ve market sıkıntısı olmayan bir yerdeydik. Videom içerisinde mutlaka mutlaka eksiklerim vardır. Bunlar için lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakmayı unutmayınız. Ya da dilerseniz bizlerle bırakmış olduğum iletişim adreslerinden bilgi alabilirsiniz. Villamızın şu anki çekim itibariyle fiyatı 2 milyon 500 bin liradır. Ancak güncel fiyat bilgisi için yine söylediğim gibi altta bırakmış olduğum iletişim adreslerinden bizlere ulaşınız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu ve benzeri videolarda görüşmek üzere. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.